Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta diyoruz. Öksürüklerle, aksırıklarla ve böyle gripal enfeksiyonlarla birlikte sizlerle birlikte yeni bir haftaya giriyorum ve tabii ki bu arada böyle hapşırıklar, öksürüklerle devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta sevgili koçlar, yükselen burç ve ay burcu koç olanlar, bakın bu hafta sizleri neler bekliyor. Özellikle Merkür artık Perşembeden sonra sizden çıkıyor, gidiyor, para evinize gidiyor. Mars'la ve ay düğümüyle baş başa kalıyorsunuz. Artık duygularınız çatışma halinde. Merkür birazcık sizi hafifletiyor. Diyor ki kalın artık diyor. Ay düğümünüzle diyor birlikte kalın diyor. Ben sizi artık çatıştırmaktan uzak durmak istiyorum diyor ve haklı bir sebebi var. Çünkü artık evrim şekil değiştiriyor. Devamlı gezegenlerimiz hep yol almak zorunda. Ve bu arada para eviniz çok güzel sevgili arkadaşlar. Para eviniz Perşembeden sonra bir hareketlenme, sözleşmeler, yazılı anlaşmalar, ara sıra masa başında oturmalar, bu konuşmalar, fırsatlar, fırsat değişimleri ve Jüpiter'le birlikte gelen bol kazançlar. Evet, kazançlarınız için koşabilirsiniz, koşturabilirsiniz. Hayat size yeni bir soru, yeni bir olay yaratıyor. Yani siz artık maddiyatla ilgili bu hafta gündeme oturtacaksınız. Paralarınız çok önemli. Bu arada bilinçaltınız tabii her zaman olduğu gibi Neptün ve Satürn etkisinde. Çok düşünüyorsunuz. Hafızanız çok kuvvetli. Hiçbir bilgiyi unutmuyorsunuz. Herkese kafa tutuyorsunuz. Evet, yani bu konuda bayağı sevgili koçlar akıllısınız ve bu arada tabii ki Uranüs, Plüton'dan da çok güzel etki alıyorsunuz. Arkadaş gruplarınızda yeni fikirler, yeni oluşumlar sizleri bekliyor. Yalnız para evinizle özellikle yeni oluşumlar arasında biraz kare açı var. Yeni bir karar alırken, yeni bir şeye geçerken lütfen çok dikkatli olalım sevgili koçlar. Özellikle bunu unutmayalım. Evet, ne diyoruz haftaya? Para, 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 Napolyon gibi. Para hareketiniz mükemmel bir şekilde ilerliyor. O yüzden Perşembeden sonra istediğiniz, ama bu arada borçlarınız da olabilir. Onları da göz önünde tutun lütfen. İletişiminiz çok mükemmel. Kısa kısa yolculuklarınız var. Parasal konularla ilgili yolculuklarınız da kapıda. Evet, haftaya şöyle toplu bakarsak ben egonuz çok kuvvetli, enerjiniz çok güzel, yatırımlarınız güzel, arkadaş gruplarınızda yeni fikirleriniz güzel ama bu arada hafızanız çok kuvvetli. Hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. İnsanlarla bu şekilde çıkıyorsunuz. Evet koçlar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.